<laughs> Alın diyor sadece. Girsene sen de gel.
Vallahi Golden yok 137 dep var.
Hadi hadi gel Emir'in üstüne basmamız lazım lan.
Birleştiriyor da anamızı sikim.
Geçin bir köşeye geçin.
Gel gel.
Geçin sol alta.
Sol alta gel.
İzlemiyorum ha, Allah çarpsın izlemiyorum.
Eno girek direkt zelleyek.
Artık ezberlemişim. İzlemiyorum ha VSFF, ezberlemişim artık amına.
Neco kaç seri? Eno gel direkt X'e X'e bas. Neco al bas. Gel sol alta Z'le. Gelen varsa Z'lesin. Sol alta gel Z'le. Direkt sol alta gel Z'le direkt.
Admin'in yazısından o 8.'yi görmüyorum ki.
Akman al bas topla.
Gel direkt Z'le gel.
Cidden bu sefer çok uzun yazdı.
Eno direkt Z'liyorsunuz değil mi?
Ben yer al istiyorum.
Biz X'e basıyoruz ha. Tamam. Fazla basmayın. Eno bir tık ver
Ya belli.
Oğlum dikende basmak daha güzel lan.
istersen. Eno sen bana bir tık Akman'da. Aynen ver bir tık şimdi. Aynen. Gel elinizi çekmeyin ha Z'den.
Dikende basmak daha güzel he.
Bunlar basmayacak.
Bırak bırak gel. Bura bırak gel basacağız.
Bunların golü yok, basmayacaklar ha.
Bura bırak.
Biz daha avantajlıyız.
Dol dol full dol bura hadi. Bura hadi gelin dolun.
Yok yok lan yok yok dur
Lan.
Sola vur parçalarını al
gel dur.
Oğlum her şey dol deme amına koyayım.
kardeşim.
Eno vuracaklar ayıp olun. Aynen.
Tamam çok iyi. Çok iyi.
Yaklaş yaklaş. Tamam. Eno bak içi bana oto gel bak.
Muz sağ üstte vur bas.
Vurayım mı sağ üstte?
Sağ üstte vur bas ama X var.
Şişirir misin?
Yok şişiremem oğlum.
Yok oğlum vuruyorum dol iki parçada.
Yok oğlum.
Tamam vur.
Buddy disconnected from your channel.
Hadi. Tamam çok iyi. Patlat akşam mazlum ya.
Bak patlatıyorum.
Ay.
Ya beni yedirdi ya o kimdi?
Koş altta diken var koş o kim koş koş. Aynen. Gir gir seri gir seri gir seri gir seri. O üstteki baston yapsın üstteki.
Muz orada. Benim.
120. Eno bastol Eno bastol. Eno bastol ora bastol hadi. Adamsın Eno sen.
Ay paket paket.
Paket.
Ananız paket.
Paket oğlum. Girin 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 muz max. Muz max.
Max yap, max yap kendine. Tamam basma basma gerek
Maksimum atma parça alma
Parça alma
yok.
atma parça alma atma.
Akman parça alma gözünü seveyim.
Akman 100K'ya dol. Basma atma basmana gerek yok.
Patlatıyorum. Muz patlatıyorum gir.
100K'ya dol Akman, 100K'ya dol.
Muz patlatıyorum gir. Muz içine gir.
Giriyorum Eno hadi.
Patladı. Paket abi paket.
Patlamaz patlamaz.
Patlamıyor parça al.
Patlama patlama.
Parça al ananızı sikim.
Vur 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 vur.
Gel buraya gel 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 gel.
Vuracağım.
Gel buraya orospu çocukları. <laughs> Anaları paket kardeş.
1 milyon geldi mi lan?
Kardeş yok.
Ananız paket diye aldım eli ha. Tamam Okan abi alta vur.
Nece al dur ben basacağım şimdi.
Al şu parçası.
Muz sen de orada basın. Kadir gel bas.
Bekle dur. Bu dikenleri alak yaklaşak maksat.
Nece orta atacaksın ha alma.
Ben patlatıyorum.
Kadir bas orada sen de. Muz sen de muz diken kalmadı mı söyle bir oto attıracağım.
Yoktur yok.
Bir oto. Nece bir oto.
Hacı altı. Aynen tamam. X'e gir.
Alta vurayım mı?
Gir X'e gir. Yok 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 yok. Patlarsın. X'e gir. X'e gir. Eno şimdi oğlum yapamazlar.
Emir'in içine gidiyorum.
X'e gir. X'e girin. X'e gir. Neco X'e bas. Neco Allah için ya. X'e gir. Okan abi sen niye ot attırıyorsun?
Neyse muz alta bir tık. Muz alta bir tık.
Tamam Okan parçalarıma vur.
Muz sol alta git. Muz sol alta git.
Parçalarıma vur.
Beni patlatacak. Sol alta git.
Hadi sağa vur.
Muz beni patlatıyor, vur. At attırma.
Attır hemen, o içine gitmez.
Tamam attır.
Dur daha yok, daha değil. El bizde zaten garantidir.
Gider. Aa hadi oğlum vur.
Tamam onlar dolamayacak, dolamayacak, dolamayacaklar. Ben dedim bu kadar skor çıkardılar boşuna. Çıkma çıkma bastol yap, çıkma çıkma. Çıkma bastol yap, çıkma Okan abi çıkma Neco çıkma bastol.
Beni patlatıyor oğlum.
Bastol bastol. Neco parça alma Neco sola dol. Aynen aynen devam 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 birinciyiz. Birinciyiz.
Aldık.
Paket paket abi paket.
Abi analarını sikerler böyle ha.
Kaç kişiydiler ya?
Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, наша речь не о любви. И отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай.
Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место. По 16 устали целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету толку, это я дурак, ошибался. Зачем я так влюблялся от детства, помню наше место. По 16 устали целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету толку, это я дурак, ошибался. Зачем я так влюблялся?
Never lie, lay, never lie, lay, never, never lie, lay, never lie, lay.
I said, I,
I, I, I, I wanna, I, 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 I wanna, I, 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 I wanna, I, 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 I.
Una mattina mi sono alzato, bella ciao, bella ciao. Mattina mi sono alzato, Io ho trovato l'invasor.
Oh partigiano, portami via.
Portami via.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao,
Ciao, ciao, ciao, partigiano, portami via.
portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire e seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fiore. Tutte le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
E le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. E le genti che passeranno
Mi diranno che bel fiore.
Tutte le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno, oh, mi diranno che bel fiore. Questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà.
Karası. Vurgunum yorgunum senin yoluna, ölürüm ben. Vurgunum Yorgunum, yorgunum senin yoluna ölürüm. Vurgunum, yorgunum senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum, yorgunum senin yoluna ölürüm.
Yolunu gözlediğim zamanları, gözlerine baka baka anlattığın yalanları hatırla. Bitmeyecek bir sevdaya yelken açmıştık. Sense bir başkasının dalgasına boğuldun, unutma. Şimdi çıkıp geldin, ne diye bekliyorsun? Aynı yalanları konuşup aynı sürüyü gidiyorsun da beni mi yokluyorsun? Söyle, yer miyim bu kahpeliği? Ha? Şimdi nasıl, böyle iyi mi? Ah, bu böyle olmayacak gözüm için birikmişken bahsetmemek bu bildiğin zulüm. Oysa ne güzel sona ermişti sizin pembe dizi. Unutmuştuk olanları, neden çıkıp geldi şimdi, vazgeç. Lan oğlum unut artık olanları. Her gün aynı derde içiyorsun da burada gülen var mı? Herkesin solunda yarası, önünde rakısı duruyor. Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Vurgunum, yorgunum senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum, yorgunum senin yoluna ölürüm. Vurgunum, yorgunum senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum, yorgunum senin yoluna ölürüm.